Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem de lezzetli güzel bir tatlı tarifimiz var. Pekmezli nişe helvası yapacağız. Bir diğer ismiyle nişasta helvası. Biz Gaziantep'te genelde kış aylarında çok yaparız. Böyle hafiften sıcak sıcak yeriz. Tabii ülkemizin birçok şehrinde yapılıyor. Farklı farklı isimleri var. Pekmezli pelte deniyor. İşte asude tatlısı deniyor. Bizim burada da pekmezli nişe helvası veya nişasta helvası veya bulamaç diyoruz. Buyurun, lafı çok uzatmadan malzemelerle tarifimize geçelim. Kullanacağımız malzemeler: 4 su bardağı su, 1,5 su bardağı üzüm pekmezi, 1 su bardağı buğday nişastası, tabi isteğe bağlı mısır nişastası kullanabilirsiniz. Bir miktar toz antep fıstığı, yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar da tereyağı kullanacağız. Sade yağ da kullanabilirsiniz, çok yakışıyor. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen tarifimize geçebiliriz. Ocağımızın altını yaktık. Bakır tenceremizi ocağın üzerine aldım. Ve içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağının çok az bir şey erimesini bekleyeceğim. Tereyağı erir erimez pekmezle buluşturacağız. Çok nefis bir tatlı. İnşallah sizler de bu tarifimizi denersiniz. Özellikle kış aylarında çok güzel oluyor. Tereyağımız eridi. 1,5 su bardağı pekmezi ekliyoruz. Ocağımızı çok açmıyoruz. Orta ateşte pişireceğiz. Şöyle hafiften bir kez karıştıralım. Pekmez ve tereyağımız burada ısınırken biz de diğer taraftan nişastamızı hazırlayacağız. 1 su bardağı nişastamızı buradaki borcama alıyoruz. Ve içerisine 4 su bardağı suyu ekliyoruz. Nişasta ve suyu çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Evet, bu da hazır. Pekmez ve tereyağı kaynamaya başladı. Genelde bu tatlıyı iki şekilde yapıyoruz. Bir akışkan kıvamlı, bir de böyle tane tane birazcık pilav tarzında. Ama biz bugün hafiften akışkan kıvamlı yapacağız. O şekilde daha çok seviyoruz. Kaynayan tereyağı ve pekmeze nişastalı suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Hepsini ekledik. Bu aşamadan sonra sürekli karıştıracağız. Dibine tutmaması için. Birazdan rengi daha da güzelleşecek. Kıvamı güzelleşecek.
Ocağımız hala orta ateşte yanmaya devam ediyor. Bu şekilde yavaş yavaş karıştıracağız. Kaynamaya başlayınca yaklaşık 3-4 dakika kaynatıp altını kapatıp servisini yapacağız. Evet, şu an yaklaşık 6-7 dakika oldu. Yavaş yavaş kıvamı koyulaşmaya başlıyor. Ama daha zamanımız var. Yaklaşık bir 8-10 dakika daha sürecek. Sürekli bu şekilde karıştıracağız. Yavaş yavaş kıvamı koyulaşmaya başladı ve hatta kenarlardan ufak ufak kaynıyor. Gördüğünüz gibi daha çok koyulaştı. Karıştırmaya devam. Rengi de tam istediğimiz gibi olmaya başladı. Bu aşamadan sonra çok fazla kaynatmayacağız. Ocağı kapatıyorum. Nişe helvamız hazır şu anda. Kıvamı, rengi çok güzel oldu. Evet, tatlımızı buraya aldık. Şimdi üzerine çok az bir şey tereyağı gezdireceğiz. Tabi tereyağını tabaklara gezdireceğiz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza ekliyoruz. Yağın burada erimesini bekleyeceğim. O sırada tatlımızı servis yapabiliriz. Tatlımızı tabağımıza alıyoruz. Dumanı üzerinde. Gördüğünüz gibi kıvamı ve rengi gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde hafiften akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. Biz böyle çok seviyoruz. Yaptığımız tarif ortalama 6 ile 8 kişilik arasında. Evet, sıcak sıcak tereyağımız eridi. Tatlımızın üzerine çok az gezdireceğiz. Ve en son üzerine şöyle bolca antep fıstığı. Efendim, pekmezli nişe helvamız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Efendim, sıra geldi tadıma. Tatlımızı çok fazla soğutmadan tadımını yapacağız. Böyle ılık ılık veya sıcak da yiyebilirsiniz. Ama çok sıcak yemeyin, direkt damağınıza yapışır. Acayip bir şekilde yakar. Şöyle bir parça tadına bakacağım. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, gerçekten harika olmuş. Çok sevdiğim bir tatlı. İçindeki her şey doğal. Pekmezi, yağı. Yani şu kocaman tabak gider bence. Ve hiç de dokunmaz.
Evet, gerçekten çok lezzetli olmuş. İster fıstık, ister ceviz, hangisini koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pratik bir tatlı yaptık. İnşallah sizler de tarifimizi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir konu var. Çok yakın bir süre içerisinde iş yerimizi açtık. Birçoğunuzun bilgisi var. Yakın zamanda da web sitemizin faaliyete girmesini bekliyoruz. Şu an çok istek olduğu için bazı siparişleri Instagram üzerinden ve WhatsApp hattımızdan almaya başladık. Bilginize sunarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.